Merhaba arkadaşlar. Vallahi hava o kadar güzel ki yürüyelim dedik. Hani biraz böyle güzel temiz havanın istifadesini yapalım. Ama şu anda dışarıya <laughs> çıktık. Ortam nasıl bir kokuyor Murat Bey?
Yani iğrenç.
<laughs> Söylemek ister misin?
Bizim evin her şeyi güzel, çevre güzel, manzara güzel. Tek sıkıntı evimizin yan tarafındaki köpek yürüyüş alanı. Yani köpeklerini gezdiriyor insanlar. Yani sağ olsunlar burada hani gezdirirken tabii köpek tuvalet ihtiyacını da gidermiş oluyor.
Haliyle.
Etrafta tabii. Kimse bir de kimse de affedersin normalde aslında köpeğin pisliğini toplamak zorunda.
Biraz şu anda
Ee, ama toplamıyor da tabii. Ceremesi kokusu bize düşüyor.
aynen şu anda biraz öyle bir kokular var etrafta. Ama bir o kadar da güzel şöyle çiçeklerin açtığını da görüyoruz. Mesela şöyle hemen göstereyim. Bakın. Ay ne kadar güzeller. Etrafın manzarası çok güzel. Şimdi en son izlediğiniz videoda bildiğiniz üzere biz tohumları ektik Gülsena'yla. Ama ektiğimiz tohumları tabii ki e, şu an itibariyle hemen toprağa ekemeyiz. Mart ayı sonuna geldik. Müthiş soğuk var. Bazen don gibi o kadar soğuk var ki yani o zaman da bitkiler hemen ölü veriyor.
Bak bir tanesi ama yorum yaptı Süreyya Hanım.
Yaptığınız hiç
Sen onu kulübeye alman lazım işte onları.
yani seyircilerimiz, izle, pardon izleyicilerimiz de zaten maşallah bize o konuda diyorlar sakın onları ekmeyin. Onlar da biliyorlar buradaki havanın bunu kaldırmayacağını. Ben de zaten bilsem de bazı şeyleri böyle hevesle yapıyoruz. Ondan sonra sükûtu hayale uğramak da istemiyorum. Fakat şöyle bir gerçek var. Gerçekten yani yağmuru olmazsa soğuğu oluyor. Soğuğu olmazsa <laughs> yağmuru oluyor. Güneş görmediği için de hemen de büyüyemiyorlar. Ama bu sene inşallah daha güzel sıcak bir hava olur değil mi Murat Bey? Umudum o.
Aslında sen bu konuyu açınca aklıma şu geldi, yani bugün konu ne olsun?
Heh. Ne?
Yani Hollanda'da alışamadığımız, hatta yani sevemediğimiz şeyler. Yani bu yağmur soğuk demişken onu birinci madde deyip biraz bahsedebiliriz yani Hollanda.
İlk alışamadığımız havası.
Tabii ki her şey güllük gülistanlık değil burada. Yani her şeyiyle de ee, tabii bir güzeli seversin kusuruyla falan misal ama, ama maalesef bazı noktalar var ki e, alışamadık. Bazılarını sevmedik. Bazıları bizi şoke etti. E, yani o konuda biraz onlardan bahsetmemiz lazım. Evet Süreyya Hanım, ilk madde soğuk dedik. Onu hemen geçelim artık, millet de sıkılmıştır. Yani yeter ne soğuk, o zaman beğenmiyorsanız gelin diyorlar hemen. Tabii soğuk alışamadığımız şeylerden bir tanesi. İkinci.
Ya o bünye burada yaşayıp doğup büyümediğimiz için alışmıyor.
Evet.
Yoksa burada doğup büyüyenler zaten buranın havasını alışmış. Hatta bazıları diyor ki azıcık güneş olduğunda fazla bile geliyor. <laughs> Hani o kadar yakıcı oluyor yani. Biz de bir gün olacak, alışacağız.
Evet.
Diğeri de nedir? Sağlık sorunları e, meselesi. Ben mesela alışamadım bu sağlık sistemine. Yani e, acil durumlarda yok onu ara, yok bunu ara. Ha, bizdeki gibi direkt böyle hani acile gidelim başım ağrıdı falan olayı yok. Bunu daha önce de çok bahsettik ama maalesef bu konuya hala alışamadık. Bir sürü böyle prosedürler oluyor. Yani o prosedürler e, yani bürokrasi mi diyelim önümüze koyduğu ya doktora ulaşmak, hastaneye daha doğrusu ulaşmak zor oluyor.
Buradan aile doktorundan normal hastaneye gitmek biraz zor.
Yani aynen aile doktoruna hastalığının seninle alakalı olmadığını, seni aşan bir durum olduğunu ikna etmek gerçekten e, büyük eziyet.
<laughs> Bir dört beş ay alıyor bazen.
Biraz böyle mübalağaya kaçmak durumunda kalıyorsun derdini anlatırken.
Evet.
Ki kend, seni böyle bir spesyaliste yani şey yapsın, sevk etsin.
Diğer alışamadığım madde, e, akşam, a, yediden sonra diyelim. Tabii şu anda hani saatler ileri alınmadığı için. yediden sonra insanların evlerinden çıt çıkmaması, ses gelmemesi.
Ölüm sessizliği gibi bir sessizlik oluyor bazen.
Ha, aynen. Hatta o kadar böyle panjurları falan da indiriyorlar ki yani ışıkları bile yok. Sadece bizim evin ışığı yanıyor galiba.
Ha bizim mahallede evet sanki böyle akşam oluyor on on bir falan.
Aynen.
Işığı yanan bir tek bizim ma- şey var. Bir de bizim mahalleye taşınan bir tane Somalili miydi bir e, şey var, bir aile var. <laughs> Onların ışığı yanıyor. Yani iki göçmen ailenin ışığı yanıyor. Gerisinde bir ölüm sessizliği var. Yani şey garip bir şey var değil mi?
Ay. Alışmış.
Hareketsizlik şey yapıyor.
Yani çok böyle disiplinli yaşıyorlar. Mesela biz biraz ona çok alışık değiliz. Hani her şeyin kurallı. Bu kuralı çok çiğnemiyorlar. Yani çocukları için de yani yedide yatıyorsa yatıyor. Hani sekize uzatmıyorlar. İster yatağında sekize kadar hani dolan dolaş uyum.
Yani bunu yıllanmış olan e, gurbetçiler bazıları itiraz edebilir. Yok Hollandalılar da uyumuyor falan. Doğru. Yani çocuklara o saatte uyutuyorlar ama kendileri de böyle sessizce otururlar. Hani dışarıda bir eğlenme faaliyeti hafta içi özellikle yok. Hani bunu Almanya'daki gurbetçiler de söyler ve Hollanda'dakiler de. Yani bu burada sistem hafta içi insanlar çalıştığı için yani.
Evet. Bazı sektörde mesela değil mi? Hani işler altıda başlıyor. Sabah altıda işbaşı.
Hı hı. Ha, mesai saatleri burada tabii Türkiye'deki gibi değil.
Mesai saatleri biraz erken.
Yani sekiz beş, e, dört on iki e, o yok burada.
Hı hı.
Burada mesela bizim mesai altı, e, mesela sabah altıda başlarsın. Öğlen iki buçukta bitirirsin. E, altıda başlamak için de sabah beşte kalkman gerekiyor. Yani bir yere gideceğin zaman.
Evet.
Dolayısıyla da burada o yüzden erken yatman gerekiyor. E, biz şu an bu sisteme henüz tam alışamadık. E, yani eleştirdiğimizden değil ama burada farklı bir sistem. Tabii o farklı bir sistemin getirisi olarak da insanların da hani e, akşam gece hayatı özellikle hafta içi maalesef yok. E, dışarı çıkalım bir yürüyelim, gezelim falan yok. Ha koşanlar oluyor bazıları.
Evet.
Onların da muhtemelen vardiyaları değişik olduğu için koşuyorlardı yani mesela.
Ya öyle bir de hani gençler var ama gençler de zaten dediğin gibi belli yerler belli yani takıldıkları yerler belli. <chuckles> Maalesef.
Evet, oralara da biz takılmıyoruz.
Aynen.
<laughs>
<chuckles>
Hollanda'da maalesef bizi hayal kırıklığına mı uğratan diyelim ya da e, hoşumuza gitmeyen bir şeyde e, okul sistemi benim e, özellikle. Yani hem seviyorum bazı yönlerini ama maalesef mesela çocukların ilk öğretimi bitirdikten sonra öğretmenden aldıkları advis dediğimiz, yani middelbaar'da orta öğrenime geçerken gidecekleri okul tercihinde öğretmenlerin belirleyici olması maalesef çok can sıkıcı bir durum. Biz bunu Hafsa'da yaşadık. Yani ben kızımın hak ettiği yere gittiğini düşünmüyorum. Buna hep şey diyorlar gerçi, Türk Veli sendromu diyorlar. Her Türk veli kendi çocuğunu zeki ve başarılı e, görür. O yüzden e, buna itiraz eder gibi bir kalıplaşmış bir e, ön yargı var öğretmenler arasında. Aslında kısmen doğru mu? Doğru. Ama ve lakin gerçekten de mesela şu an kızım orta öğretime gittiği, şu an başladığı okulda e, gerçekten çok e, iyi bir seviyede diğer öğrencilerin arasında. Yani o başlarken e, maalesef sırf öğretmenin ön yargısı yüzünden hak ettiği yerin biraz daha altında e, bir yerde başladı. Ama şimdi mesela şimdiki öğretmenler hakkını vermeye başladılar. Ya evet, çocuğunuz gerçekten iyi, başarılı, çalışıyor vesaire. E, görüyoruz bunu da, aldığı notlarla da görüyoruz ama yani böyle e, insan tabii iyi bir yerde başlamadığı için çocuğun bu moral ve motivasyonunu da düşürüyor. Bu o, benim gerçekten e, hiç sevemediğim e, bir durum. E, bu yönüyle mesela Hollanda'ya gelecek olan e, ailelere de buradan tavsiyem, özellikle ilk öğretimde çocukları var ise e, aynen Türkiye'deki gibi çalıştırsınlar. Burada e, ilk öğretimde çocuklara böyle ödev vermiyorlar, ne bileyim e, hiç e, evde bir proje yapmıyorlar neredeyse. Hani altı yedide biraz belki başlıyor ders şeydir ama hani bir rahatlık var çocuklarda. Bu rahatlığa aldanmamak lazım. Sonuçta bu çocuklar e, yılda iki defa sınav oluyorlar ve bu sınavdan aldıkları notları öğretmenler daha sonra değerlendiriyorlar ve karşınıza hani advis olarak çıkıyor. E, siz de hani ilk öğretimin bu rahat ve rehavetine aldanıp çocukları üzerine düşmezseniz çocuklarla işte her seferinde her gittiğinizde çocuklarınızın hep iyi olduğunu söylerler. Ama iş advise vermeye geldiğinde bazen e, şok edici bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bizim hani madem öyle sizin çocuk da o zaman hak etmediği bir yere niye gitsin diyeceksiniz. Bizim çocuğumuzun şöyle bir sıkıntısı vardı. Geldiğimiz yerde dil okulu olmadığı için çocuklar kendi başına, kendi çabalarıyla dili öğrenmek zorunda kaldılar. Gittikleri okulda ekstra bir fazla bir destek alamadılar. Yani destek vereceğiz dediler ama ekstra e, çocuklara dil konusunda maalesef e, söz verdikleri şeyi olmadı.
Bu yüzden de dil burada adviste çok önemli. Yani Hollandacayı gerçekten benimsemiş olmaları çok önemli. Bu arada bunu da söyleyeyim yeri gelmişken. Bize özel mesajdan soruyorlar işte Hollanda'ya yerleşmeyi düşünüyoruz. Çocuğumuzun İngilizcesi çok iyi falan. Yani İngilizcesinin bir şey iyi olması çocuğun okul tercihinde bir etkisi olmuyor maalesef. Burada e, burası Hollanda. Buranın dili de Flemenkçe ve bu dili e, gerçekten eğitim dili de burada Flemenkçe. İnsanlar İngilizce konuşuyor olabilirler e, ama eğitimi e, dilini Flemenkçeyi yeterli bir düzeyde öğrenemezse bu advisini etkiliyor, etkiliyor arkadaşlar. Her ne kadar zeki olursa olsun. O yüzden geldikleri e, geldiği zaman çocuğunuz bir dil okuluna, dil ağırlıklı eğitim veren İ S K dediğimiz okula verirsiniz. Çocuk orada gerçekten zaten eğer dediğiniz kadar zeki ise kendini gösterir. Mesela dil okulundan e, normal okula geçerken verdikleri advis de bir belirleyici. Ve orada yeterli bir advisi alırsa zaten iyi bir okula gider diyeyim. Çok uzattım.
Arkadaşlar diğer zorlandığımız şeylerden bir tanesi de ev bulmak, ev kiralamak, ev satın almak kolay değil yani gerçekten. Konut sıkıntısı var çok fazlaca. Hatta bir tane arkadaşımız gelecek, böyle ev baktı, aylardır bakıyor. En son bir tane oda buldu, düşünün. Ee, inşallah <laughs> geldiğinde e, yani daha evet yaşadığı sıkıntıları belki onun dilinden de dinleyebiliriz.
Yaşadığı sıkıntıları, şeyleri falan. Hollanda'yla e, alışmakta zorlandığım değil, hiçbir zaman alışmayacağım ve hiçbir zaman da kabullenmeyeceğim şeylerden bir tanesi de Hollanda'nın koşulsuz, şartsız bir şekilde İsrail'e, İsrail'deki e, Gazze e, soykırımına destek vermesi. E, bunu söylerken e, yani gerçekten utanıyorum e, ve Hollanda gibi bir ülkeye, özgürlükçü bir ülkeye e, bu şekilde İsrail'e koşulsuz destek vermesini hiçbir zaman kabullenmeyeceğim, hiçbir zaman buna alışmayacağımı ve bunu reddettiğimi de e, söylemek istiyorum arkadaşlar. E, bunu söylerken şunu da e, ifade edeyim arkadaşlar. Halkı, Hollanda halkının büyük çoğunluğu gerçekten e, Gazze halkının yanında, Filistinlerin yanında, İsrail'i desteklemiyorlar ve e, devletin bu şekilde e, İsrail'in yanında olmasına hep zaman e, protesto ederler ve e, bu tür gösterilerde Hollandalılar da hep en saflarda bulunurlar. Ama ve lakin e, anlaşılması zor bir şekilde Hollanda e, bu konuda e, kamuoyuna rağmen, e, kamuoyunun karşı çıkmasına rağmen e, İsrail'i destekliyor. Son zamanlarda biraz e, bu destek biraz kırılma yaşamış olsa da, yani adamların F otuz beş parçalarını nasıl gönderirizin derdine düşmüşler. Yani yan e, şeyleri, parçalarını, lojistik desteğini nasıl göndermenin derdine düşmüşler. E, böyle de bir sıkıntı var. Bunu hiçbir şekilde e, kabul etmiyorum. E, her mahfilde de özellikle Hollandalılara e, bunu da söylüyorum. Ve gerçekten ama şunu da söyleyebilirim ki Hollanda halkı e, bundan muzdarip ve e, hiç memnun değil. E, bunu daha önce bir videomda da bahsetmiştim. E, çocuğumun futbol kulübüne antrenör bir ara gelmişti e, yanımda. Yani Hollandalıların kendilerinin e, Filistin'i ve Gazze'yi e, üzüldüklerini ve e, Gazze'lilerin yanında olduğunu ve adam şunu söylemişti. Herkes devlet gibi düşünmüyor, emin olun demişti. Yani bunu ifade etme e, kendince mecburiyeti hissetmişti kendisinde. Bu beni e, mutlu etmişti ama maalesef yeterli değil. E, devlet nezdinde de e, artık devletin politikasını değiştirme adına gerekli adımlar e, atılması lazım bence diyorum.
Arkadaşlar diğer zorlandığımız şeylerden bir tanesi de dükkanların erken kapanma saatleri. Yani burada gerçekten <laughs> tam böyle alışveriş saatine gidelim bir hadi yapalım dediğiniz zamanlarda dükkanların kapanma saati geliyor. Biraz orada zorlanmıştık. Bazı günler sabah hani bazı marketler pazar günlerine özel değil mi? Daha geç açılıyor. Erken açılan var ama geç açılanlar da var. Bu biraz zorlamıştı ilk başta ama şimdi onlara da alıştık.
Valla ben yine hani sağlıktan başladım, sağlıktan devam edeyim diyelim de. Yani e, bu kadar hani sağlıklı yaşayıp da yani sağlıklı görünen, fit e, yaşayan insanların bu kadar sağlıksız atıştırmalar yemeleri gerçekten çok e, garibime gidiyor. Yemekleri sağlıksız, kendi yemekleri. Ama ve lakin e, sporlarına vesaire dikkat ediyorlar. Ve sigara şeyi de maalesef hani e, istatistiklere göre bayağı yaygınmış burada sigara içen ki benim mesela komşularım da sigara içiyor karı koca mesela.
Evet.
Yani çevredeki insanlarda da mesela görüyoruz böyle çok sigara içen insanlar var. Ama ve lakin bir e, artık bir yerden hani boşalan yeri başka yerden mi kapatıyorlar nedir? Buna rağmen çok e, fitler. Yani spor meselesinde de çok dikkat ediyorlar ve önemsiyorlar. Çocukları da spor konusunda yetiştiriyorlar. Ee,
Ya onlar mesela bisikleti sağlıklı olmak için sürdüklerini, hani bunun çok bize faydası olduğunu düşünerek.
evet. Yani ha, bisiklet sürerler, çok yürüyüş yapar, koşarlar, işte spor aktiviteleri vardır çok.
Evet.
Ama ve lakin atıştırmaları tam bir yani şey hani e, göbek düşmanı derler ya. Yani patatesiydi, ıvırıydı, zıvırıydı falan. Yani atıştırmalar dandik tabiri caizse sağlıksız. Yani ama bununla da övünürler ve yerler.
Ama
Yemekten de çekinmezler.
diğer alışamadığımız maddelerden bir tanesi çöp kalender takvimini takip etmek yani. Çöp takvimini <laughs> takip etmemiz gerekiyor. Eğer sen o gününde veremezsen yani, yani o e, çöpü bu sefer bir hafta daha beklemek zorundasın. Çok garip değil mi Murat Bey? Yani
Yani bazen kaçırdığımız oluyor mesela. Şeyden her belediyenin bu çöple alakalı bir takvimi var mesela. Bulunduğun şehrin şeyini, bulunduğun sokağın posta kodunu, her şeyini giriyorsun. O senin bulunduğun yerdeki çöp takvimini e, oradan ediniyorsun ve onu da bir yıl boyunca o takvime göre e, şey var.
evet.
Mesela biz de atıyorum Perşembe akşamı biz çöpü dışarı çıkarırız.
Evet.
Cuma sabahı e, çöpü alırlar. Mesela ama bu şeyde değildir mesela kağıt çöpü, kağıt çöpünü perşembe, çarşambadan çıkarman lazım.
Plastik ayrı.
O da ayda bir. Kimisi Ayda bir çı- çıkarman lazım. Kimisini iki haftada bir. Bunu artık bu rutine e, şey yapmak kolay olmuyor, alışmak.
Sonra haftada bir.
Bazen kaçırdığın zaman mesela aylık çöpler var. Kağıt çöpün doldu, kaçırdın. Ne oldu? O çöp dolu, üstüne bir şey koyamıyorsun. E, bir ay beklemen gerekiyor yani. Ya da başka bir yerde çöpü biriktirmen gerekiyor.
İlk zamanlarda hatırlıyorum Murat bazen e, hani Murat Bey hatırlıyor musun? Akşamdan çıkartmayı unuttuğumuz çöpleri sabah kalktığında Murat <laughs> çöpün ara, çöp arabasının sesini duyduğunda <laughs> hemen koşa koşa eyvah çöpü unuttuk deyip hemen yetiştirmeye çalışıyordun ya, hatırlıyor musun?
Evet.
Yani öyle günlerimiz de oldu yani, hani sırf kalmasın sonrası daha fazla şey olması birikmesin diye. Bir de
Bu arada kameraya yansımıştır. Az önce diğer bir şoföre kızdım. Bir Türk gibi. Yani yol hakkı benim. Kadın herhalde dalgınlığına geldi, öyle gidiyor yani.
öyle mi?
Tabii tabii, yani ben sağdan gelenin yol vermesi lazım. Baktım kadın cesaret giriyor. Ben de girdim yola. İşaret yaptım ya, ne yapıyorsun diye. O da şey böyle bakıyor öyle alık alık.
Normalmiş gibi ama.
Yani biz yapınca bak orada da öyle bir şey var. Yani bir e, göçmen olarak maalesef bizim e, alışamadığımız ve Süreyya Hanım sana da söyledim. Yani expat ol, göçmen ol hiç fark etmiyor.
Evet.
E, yani insan hep bir tedirginlik var. Kendini aman şu harekette, şu davranışta bulunursam işte bize aman kötü bir şey söylemesinler. Hani bizim milletimize bir laf etmesinler. Hani Türkiye'yiz, Türk'üz, Türkiye'den geldik. İşte çünkü aynı hareketi biz yaptığımız zaman zaten hani halimizden, kılığımızdan belli oluyor yabancı olduğumuz. İşte yabancı değiller mi? İşte zaten eee, kurallara bir türlü alışamadı. Ama kendisi yaptı yani yaban şeyde Hollandalı kendisi yaptı. Öyle bakıyor yüzüme. Yani hata yapmışsın.
Ama işte senin dediğin gibi sen yapsan daha büyük bir suç gibi algılanıyor ne yazık ki.
İşte maalesef, maalesef, maalesef öyle de bir durum var.
Yani dikkat etmeye devam.
Ee, yani ömrümüz boyunca da bir göçmen olmanın bir psikolojisi var. Ömrün boyunca kendini böyle hep bulunduğun yerde bir kabul ettirilme psikolojisi yaşıyorsun. Hani tamam bu ülke çok özgür bir ülke falan ne kadar öyle desen de hani farklı kültürlere açık bir ülke e, olmakla övünen bir Hollanda'da olsa e, bu psikolojiyi öyle kolay kolay üzerinizden atamıyorsunuz. Hollanda ile ilgili alışamadığım e, diğer bir madde de arkadaşlar çok feedback istiyorlar. Feedback yani geri dönüşüm e, kastettiğim. Bir yere gidiyorsunuz, diyelim ki bir kurumdan bir hizmet alıyorsunuz. Anında hele hele sizin mail adresinizi aldılarsa yani hemen e, orada işiniz bittikten sonra size bir mail şey gönderiyorlar. Bir anket e, talebi gönderiyorlar. Yani hizmetimizi nasıl buldunuz? İşte kendimizi geliştirmek için bize e, geri dönüş yaparsanız seviniriz şeklinde. Ya bu bazen e, öyle bir şey oluyor ki sanki biraz böyle e, tam olmasa da böyle sözleriyle biraz metafori sanki doldurmanız gerekiyormuş hissi de oluşturuyor. Mesela gidiyorum fizyoterapi Almıştık geçen sene. Anında yani hizmet bitti, şey bitti. Hani ben hizmeti sonlandırdım. Teşekkür ederim. Daha fazla ihtiyacım yok dedim mesela. Hemen ertesi haftasında işte e, hizmetimizi nasıl buldunuz? İşte fizyoterapistimizi değerlendirir misiniz vesaire anket geliyor. Markete gidiyorsun. Markete hasbelkader yanlışlıkla e, bir mail adresini bir yere verdiysen tak işte burada hizmetimizi nasıl buldunuz? Geçenlerde Media Market'e gittik. Anında bir anketör yanaştı. İşte hizmetimizi nasıl buldunuz ki hakikaten de o ara yeni açıldığı için Media Market oradaki elemanları çok kötüydü. Biz de söyledik yani şu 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 gerekli hizmeti vermiyorlar vesaire. Yani acıyacak değilim açıkçası. Sürekli benim şeyinde mail adresimdeki maillerin yarısı arkadaşlar feedback üzerine. Yani dediğim gibi bu o, fizyoterapi olur, bir market olur, yani e, hastane olur, her türlü aklınıza ne geliyorsa yani bir yere hasbelkader bir yere bir mail adresi verdiyseniz ve oradan bir hizmet aldıysanız hemen size bir anket gönderiyorlar. Yani bir yerde e, kısa bir süreliğine çalışmıştım. E, bir iş bürosu üzerinden bir işte de çalışmıştım kısa bir süre. Ya sadece Hemitopu yani çok kısa bir süre çalıştım yani öyle bir şey şeye de değmez yani. Anında hemen mail gönderdi Uitzendbureau. Yani hizmetlerimizi nasıl buldunuz, elemanlarımızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Lütfen bizi kendi, e, geliştirmek adına bize geri dönüş yapın. Ama bazen artık bıktırıcı olmaya başladılar ve abartmıyorum gerçekten mailim bu o feedback ve anket e, talep formlarıyla dolu arkadaşlar.
Bir diğer alışamadığım şeyi de söyleyeyim. Ya onlar için çok güzel ama biz de gerçekten ilk başta zorlandık. Şimdi normalde bir alışverişe gidiyoruz. Bir bakıyoruz bir kalabalık var falan. Diyorum ki Murat Bey burada bir şeyler oluyor yine. Bir bakalım ne oluyor. Aa bir baktık festival. Aa bir baktık kutlama. Aa bir baktık kış festivali. Yok bahar <laughs> festivali. Yok yumurta bayramı, o bayramı, şu bayramı falan.
Evet.
O kadar çok şeyi festival ve kutlamaya çeviriyorlar ki mesela buna alışmak kolay değildi. Hani burada da mesela Kral Günü gibi bir gün var. Mesela ona alışmak. Herkes turuncu giyiyor, buna alışmak.
Bir de çok çılgınlaşıyorlar değil mi?
Ee, çok farklı kutluyorlar.
Yani normal hayatta çok böyle sakin gördüğün insanlar, böyle nazik, böyle yumuşak, sakin gördüğün insanlar festivallerde acayip coşuyorlar.
Hı.
Yani diyorsun ki ya demin gördüğüm <laughs> adam bu adam olamaz diyorsun.
<laughs> Evet.
Yani e, iki böyle festivallerde böyle hani çıldırmaya, cozutmaya yararıyorlar, cozutmaya.
Ya o kadar ilginç, o kadar ilginç kostümler giyiyorlar ki değil mi Murat Bey?
Evet.
Yani hani biz çoğunu yansıtmaya çalışıyoruz size ama e, insan hani bunu giyer mi? Yani sen olsan giyer misin diye kendi empati yapıyorsun. Yani kolay bir şey değil ama onlar onu keyifle, o gün o kadar böyle yağmur demiyor, kar demiyor, kış demiyor değil mi?
Bir karnaval festivalinde zaten öyle denk gelmiş bizim yaşlı bir komşularımız çıldırmışlar ki öyle bir kostüm giymişler ki hani <laughs> tövbe estağfurullah hani dersin ya yaşından başından utan.
Evet.
Öyle bir dünya yok. Hani burada normal bu. Ee,
Hatta sen tanıyamamışsın sonra demiş ya ben senin komşunum hatırlayamadın mı?
aynen ben çünkü tanıma tanınacak gibi hali yok ki.
<laughs> Yani insanoğluyuz işte.
Evet.
Yani bazen böyle gerçekten e, bu bize çok farklı gelmiş oldu.
Ya yadırgamıyorsun. İnsan şimdi hani saygı duyuyorsun karşı kültürün. Ee, hani sen ne kadar Şey gelmese bile, hani bunu ya sen yapamıyorsan bile karşı tarafın bu normalleşmiş bir hayatı.
Evet. Ama biz hani bunu şurayla da anladık değil mi Murat Bey? Hep evde geçiriyorlar yağmurdan, soğuktan.
Tabii tabii tabii.
Yani o yüzden de o eğlenceler onun için bence hayat enerjisi gibi yani hani fırsatını öyle diyelim aynen.
Fırsatını bulduğunda eğlenmeyi biliyorlar, öyle diyelim yani. Hangi patates alıyorsun Süreyya Hanım? Sen yeşilciydin. Arkadaşlar Hollanda'da dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi alışveriş yaparken böyle üzerlerindeki fiyat etiketleri. Ee, biz tabii Türkiye'de otomatikman her şeyi kilo hesabıyla e, yapıyoruz. Mesela burada bir bir yirmi dokuz demiş ama bu bir yirmi dokuz şu paketin fiyatı, dört yüz gramın fiyatı. Ama ve lakin kilogramı böyle ince bir yerlerde küçük e, yazılarla yazarlar. Dikkat etmezseniz hani aa ne güzel e, ucuzmuş dersiniz ama baktığınızda aslında çok e, beş yüz gramıdır ya da işte aynen.
Kazığı yemiş olursun.
Bunlara dikkat etmek lazım etiket fiyatlarına. Sizi çok yanıltabilir. Yani bu biraz bana aldatıcılık gibi geliyor ama e, buradaki insanlar tabii alışmış durumda. Biz başlarda evet aa çok ucuzmuş diye aldığımız şeyde bir bakıyorsun yarım kilosu sadece işte dört yüz gramı.
O yüzden çok ince ince görüyorsun işte nasıl dikkat ediyorlar.
Maalesef öyle e, bir durum da var. Ya da adet fiyatı mesela bakın burada hani hep gurbetçiler der ya işte biz burada salatalığı şey yapıyoruz çok pahalı. Çünkü burada adetle satılıyor.
Tane tane alıyoruz.
Alalım istersen salatalığı.
Aynen baksana.
Bir mesela adeti seksen dokuz sent.
doksan dokuzdan gidiyor seksen dokuza.
on sent düşmüş.
Çok düşmüş.
Evet. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmemiş olduğumuzu fark ettim. Süreyya Hanım da içeride şimdi akşam iftar için hazırlık yapıyor. Evet, o kadar olumsuzluktan bahsedince bazı yorumcuların madem öyle alışamadınız o zaman dönün Türkiye'ye e, diye yorumlar yazacağını şimdiden tahmin edebiliyorum. Yani o kadar da değil tabii arkadaşlar. Bunlar bizim saydığımız olumsuzluklar. Ama burada güzel şeyler de oluyor. Mesela bakın şöyle göstereyim. Bizim çocuklarımız hemen evimin kapısının önünde böyle dışarıda oynayabiliyorlar. Yani bizim oturduğumuz yerde öyle çok e, lüks bir yerde değil. Aslında Hollanda'nın tabiri caizse varoşları diyebileceğimiz yerler buralar arkadaşlar. Yani Hollanda'nın varoşları buralar. Biz öyle çok ahım şahım bir yerde oturmuyoruz. Evimiz sosyal ev, yani düşük gelirler için e, hazırlanmış bir ev. Ama ortam bu şekilde. Ha, ben buranı hep şuna benzetirim. Benim oturduğum yer buranın varoşu ama İstanbul'un herhalde Florya'sına denk bir yer. Çocuklarım da burada gayet mutlu diyerek videomuzu bitirmiş olalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Voleybol oynuyordunuz, ne oldu? Badminton'a geçtiniz.